Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni kargom geldi. Anca fırsat buldum. Şu an saat 6'yı çeyrek geçiyor. Bir video çekeceğim. İnşallah erken yayınlanır arkadaşlar. Anca bugün 8 paket hazırladım. Şöyle güzelliklerim geldi. Bundan sanırım bir adet var arkadaşlar. Paket açarken fark ettim. Hani belki bilmiyorum, bakacağız hep birlikte. Şöyle paylaşım yapacağım. Çok tatlı bir pembe arkadaşlar. Böyle fuşya gibi harika bir tür. Şöyle yine özel bir tür arkadaşlar. Bakar mısınız? Rengin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın şöyle pembeliği, aradaki farkı göstereyim size. Çok tatlı bir pembe, koyu bir pembe. Bu da yine aynı bunlarla aynı fiyatta ama şunlara bakacağım arkadaşlar. Ayrılabilirse şöyle ayrı fiyatta hani sizlere de hesaplı olması için şöyle iki sanki bir ayrı bir gövde var gibi duruyor. Şu an paketli, anlayamadım. Dedim bir video çekeyim zaman kaybetmeden. Bunlar arkadaşlar yine aynı şekilde 450 TL fiyatı. Bu alacalı bir tür. Çok iri çiçekli. Şöyle kırmızı bu arkadaşlar. Şu şekilde alacalı olduğu için sanki böyle pembemsi gibi böyle alacaları var. Bundan da bakacağız. Şöyle bakayım şuna. Şu gökkuşağı olan türden arkadaşlar. Yine şöyle bakın, gökkuşağı türünden. Şu şekilde 450 TL arkadaşlar bunlar. Şöyle bakın, iri iri. Bu da alacalı türden arkadaşlar. Gökkuşağı değil. Sanırım 2-3 çeşit var. Şöyle alacalı dediğim gökkuşağı. Bir de biyeli bir tür var. Onu da göstereceğim. Bu da gökkuşağı dediğim türden arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzeller. Dallı budaklı yine aynı şekilde geldi. Böyle arkadaşlar bakın, şu biyeli dediğim tür. Bu biyeli arkadaşlar, bakın çok güzel. Şöyle biyeli tür. Bundan önceki haftalarda birer tane böyle geliyordu. Yetmemişti. Kimler istiyor bilmiyorum. Unutuyorum arkadaşlar. Hani diyorsunuz bana dönüş yapın ama inan ki dün istenilen çiçeği bugün ben kim istemişti hatırlayamıyorum. O kadar yoğunum ki anlatamam size. Yani benim bir dakikam bile çok kıymetli. Yani zamanla yarışıyorum, öyle söyleyeyim. Bu da biyeli tür. Şu biyeliden az önce gösterdiğim türden arkadaşlar. Biyeli, gökkuşağı, bir de alacalı kırmızı. Şöyle hepsi farklı. İri iri çiçekli. Bu da gökkuşağı arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel. Bu şekilde yine dallı budaklı hepsi. Böyle bu şekilde arkadaşlar.
Bu da yine gökkuşağı türünden. Şöyle çoğunlukla gökkuşağı var. Biyeli sanırım 2 adet var. 2 adet var. Şu alacalı kırmızı dediğim türden de sanırım 2 adet var. Yine kontrol ederim. İftardan sonra inşallah bakalım. Yani iftardan sonra da çocuğu ders çalıştır. İnan o kadar çok yoğunum ki arkadaşlar. 12'ye kadar hiç boş durmuyorum. Şöyle şunlar. Beğendiğiniz varsa bana ekran resmi alın. Yine şöyle menekşeler geldi arkadaşlar. Kaplumbağa menekşeler yine 125 TL'den fiyatı. Şöyle göstereyim bakın. Özel tür bu. Çok dayanıklı bir menekşe türü. Kohlera gibi çiçekleri oluyor bunun da. Böyle uzun bir dal verip ucundan çiçek açıyor arkadaşlar. Mor renkte çiçekleri var. Değişik bir çiçek türü arkadaşlar. Bu özel bir menekşe türü. Dayanıklı bir tür, onu da söyleyeyim. Şöyle bir tane kalpli hoya geldi. Hoya kiri. Şöyle almak isteyenler olursa şu şekilde arkadaşlar. Tek adet var. Bunun şöyle 200 TL bunun fiyatı arkadaşlar. Bu şekilde kalpli bakın. Çiçekleri kokulu. Şimdi gelelim arkadaşlar, başka neler geldi. Şöyle bakın, sukulent türleri geldi. Şunları da göstereyim. Bakın dolu dolu, görüyor musunuz? Çok güzel arkadaşlar. Yani 5,5'luk saksıda ama durmuyor. <laughs> Yani 5,5'luk saksı biraz da toprak olmuş tabii ki. İster istemez olabiliyor. Gelirken pakette yeni açtım. Daha anca ayarlayabildim. Şöyle bunlar 100 TL arkadaşlar. Dolu dolu dediğim gibi. Şöyle gösterebilirsem bakın. Şu doluluğa bakar mısınız? Şöyle. Çok güzeller. Çiçek açan bir tür. Şu anda tomurcukta. Tam açmamış çiçeklerini. Çok güzel. Şöyle bir tane açmış var şurada bakın. Şöyle çiçekleri arkadaşlar bu şekilde. Bunlar 100 TL dediğim gibi dolu dolu, çok büyük, dolgun boyuttalar. Şöyle dua çiçeği aldım yine bu türden arkadaşlar. Şöyle bakın 250 TL fiyatı. Şu 300 TL fiyatı. Şöyle 3 yapraklı bir yaprağı da açacak. Bu 300, bu 250 dediğim gibi. Bu da şöyle bakın bir yaprağını daha açacak arkadaşlar. Bu da 300 TL fiyatı. Şöyle bakın dibinden de sürgünleri geliyor bunların. Bu 250 dediğim gibi. Böyle tekrar tekrar fiyatlarını söylüyorum ki sizlerin de aklında kalsın. Şöyle bir maculatam var. Maculata geldi arkadaşlar. Çok güzel dolgun formda. Şöyle göstereceğim.
Bu 100 TL fiyatı. Buraya alayım. Şöyle köklü arkadaşlar, bakın şuralarından da yeni sürgünleri geliyor. Şöyle göstereyim, bakın dolu dolu. Harika bir formda. Şöyle bakın, çok güzel. Bakar mısınız? Bir sürü dallı budaklı arkadaşlar. 350 TL bunun fiyatı. Maculata Alman begonyası bu. Böyle şöyle göstereyim. Bakın bir sürü dalları var. Bakın arkadaşlar, 4-5 dallı. Şöyle çok güzel. Bu şekilde almak isterseniz 350. Bir tane daha var. Yani 3 adet var elimde. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar, şu şekilde. Çok güzel, dolgun bir formda. Dolu dolu arkadaşlar. Şöyle bakın, dolu dolu. Yani gövdesini de gösteriyorum. Her yerinden çekip gösteriyorum videoda. Şöyle bakın diye. Hani böyle çabuk geçmiyorum arkadaşlar. Şunun dalları ayrık durduğu için belki gözünüze az görünebilir ama hepsi aynı formda arkadaşlar. Şurada atlaslarım var. Bunlar dediğim gibi 350. Atlaslarım var. Şöyle bakın 150 TL şu şekilde arkadaşlar. Turuncu renkte açıyor çiçekleri. Böyle büyük boyutta bakın. İsterseniz bölün bölün ekin arkadaşlar. Köklensin, çoğalsın. 150 TL'den almak isteyenler varsa bakın, görüyor musunuz arkadaşlar büyüklüğünü? Yani bu fiyata kaçırmayın. Bu şekilde. Burada bu kızlarım var. Bunlar çuhalar. Şöyle katlı açan çuhalarım. Bunlar 150 arkadaşlar. Bu da 150. Burada ayırdığımız çiçeklerimiz var. Burası Türkan Hanım'ın. Burası Bilge ablamın. Rabia Hanım'ın da var. Aynı yerde Kayseri'de oturdukları için kargoları tek kargo ile göndereceğim inşallah. Burası Ayla Hanım'ın. Şöyle ayırdım. Burası Fatma ablamın. Şöyle ayırdım. Arkadaşlar şurada yine bakın Monstera Minima. Bunları da göstereyim. Çok güzel bir tür. Şöyle bakın. Bu özel koleksiyonluk bir tür arkadaşlar. Şöyle 350 TL fiyatı. Bunları da kaçırmayın. Çok güzel. Şöyle bakın yaprakları bu şekilde. Büyümüyor. Yani bu şekilde kalıyor. Kocaman kocaman olmuyor. Yani yer işgal etmiyor ama çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle bir çilli begonyam var. 150 şu şekilde. Şu 100 TL arkadaşlar. Burada yine son kalanlardan aglonema 350. Siyah samiya 400. Burada çok güzel sardunyalarım var arkadaşlar. 2 adet var satışta, böyle katlı katlı açan top şeklinde iri çiçekli. Böyle 200 TL fiyatı. 2 adet var elimde. 2 tane mevcut. Bunda tomurcuğu var. Bu şekilde 200 TL fiyatı.
İkisi de aynı tür arkadaşlar. Top şeklinde ve katlı, çok güzel. Gerçekten bayıldım ben buna. Burada küpelim var 225. Burada marantam var 200. Ondan sonra şöyle bunlar var arkadaşlar. Sarmaşıklarım 100 TL'den başlıyor. 150, 200. Şu aglonema kivi 450. Şöyle bakın, bu da monstera türünden. Şöyle 150. Burada millilerim var. Kırmızı açan millerim. Şunlar ilaç lekeleri üzerinde. Bunlar 100 TL fidelerim. Bu 150 gelin teli. Bu 100 TL'lik olan. Mor kadife çiçeğim 100 TL. Doğa çiçeklerim var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar da zeytin dallı doğa çiçeklerim. Şöyle bakın. Saksı içine aldım. 250 TL fiyatı. Bu şekilde almak isterseniz şöyle bakın. Böyle. Burada arkadaşlar şöyle bakın. Bu da mücevher orkide. Bu şekilde 300 TL fiyatı. Elimde iki tane mevcut. Burada yine dua çiçeğim var. 350'lik. Burada yine gelin tellerin verigate türünden var. Bunlar da 350 TL fiyatı. Dolu dolu arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem bakın. Dolu dolu saksı içinde. Şöyle bakın uçlarına bebekli. Burada yine sukulentlerim var. Şu ters laleden bir tane var. Şöyle bir tane arkadaşlar hoya var arkadaşlar. Verigateli mum çiçeği. Şöyle bakın. Bu şekilde. Bu da 100 TL fiyatı. Şu 75. Burası 75 arkadaşlar. Sukulentlerimin son adetler var burada. Lovely Rose'lar 100 TL. Özel bir tür. Bunlar 75 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim elime almadan. Şöyle <laughs> daha yemeği sofrayı kuracağım şimdi. Şöyle bakın. Şöyle bir tane menekşem var arkadaşlar. 225 TL fiyatı. Ruj çiçeği var. Şöyle 100 TL. Şöyle kalp kalbe var 100 TL. Panda patisi var 75 TL arkadaşlar. Bu şekilde. Şunlar var arkadaşlar pileyalardan. Bunlar da şöyle arkası bakın kırmızı. Şöyle 150 TL bunun fiyatı. Şöyle 100 TL'lik var. Çok güzel bir tür. İnce uzun böyle bakın dekoratif yapraklı. Bu şekilde. Bu da 300 TL arkadaşlar. Dolu dolu şöyle büyük boyutta. Böyle bundan ayıramadım, bütündü bu şekilde. Bu 300 TL, 150, bu da 100 arkadaşlar fiyatı. Şunları kaçırmayın, çok güzeller. Bunlar gerçekten kocaman kocamanlar <laughs> arkadaşlar. Çok büyükler. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller şu şekilde.
Bunlar 100 TL. Şu arkadaşlar geçen hafta gelmişti sarı iri Taylant millisi. Bundan çelikler satışını yapmıştım. Şöyle zaten yerleri belli. Köklü bu. Şurada bir tane dalı var. Tepesinde bir dalı var arkadaşlar. Buralarından da yeni sürgünler gelecek zaten bahar ayında. Bunu almak isteyen varsa arkadaşlar, özel bir tür biliyorsunuz, sarı bulunmuyor. Yani bulamıyorum. Almak istemediğimden değil. Hani her tür bulunmuyor. 350 TL bunun fiyatı. Köklü saksıyla gönderim yapacağım. Burada da şöyle köklendiricilerim var. Arkadaşlar şöyle kargosu çıkanları da göstereyim. Bu şekilde bakın. Fatma Hanım, Sevim Hanım, Meryem, Yaşar, Gülsüm, Mediha, Birgül, Ayşe. Şöyle kargolarınız çıktı arkadaşlar. Sağ salim inşallah elinize ulaşır. Bu şekilde arkadaşlar. Burası da iptal oldu. Şimdi şöyle bir karar aldım. Yeni ilk defa sipariş veren arkadaşların ödeme yapılmadan ayrım yapmayacağım, çiçek ayrımı. Yani dün sipariş oluşturduk. Bugün iptal edildi arkadaşlar. Buradan almak isteyenler varsa şöyle, bunlar da Taylant millisi ama çiçek rengi belli değil. Bunlar özel tür. Şöyle 200 TL, bu 200 TL, bu 250 TL, 75, bu 150, bu da 75 arkadaşlar. Bu şekilde. Bugünlük bu kadar videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.